Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Taçık. Bu videomuzda sizlerle birlikte Samsung Galaxy S6'nın kutu açılışı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bizim elimizdeki cihaz 32 GB'lik mavi sürümü. Kutunun ön tarafında Samsung logosu var. Yani cihazımız 2 yıl Samsung Türkiye garantili. Sağ tarafında KVK logosu var. Üstünde renginin olduğu 32 GB'lik 32 GB yazıyor ve rengini belirtiyor. Aynı şekilde rengi sağ tarafta yazıyor. Bu kısımda gördüğünüz gibi ücretsiz eğitime katılmak için samsungakıllıeğitim.com yazıyor. Arka tarafında teknik özellikler yazıyor arkadaşlar. Kısaca özetlemek gerekirse Exynos 7420 işlemcisi var arkadaşlar. 8 çekirdek bu işlemci. Frekanslarını söylemeyeceğim. Onları incelemeye kalsın. 3 GB'lik LPDDR4 RAM'i var. 16 megapiksel arka ve 5 megapiksel ön kameraları var cihazın. Bluetooth 4.1 desteği var arkadaşlar. Ayrıca Android 5.0.2 ile geliyor. Tabii biz cihazımızı Android 6.0'a güncelledik. Yani mecburen açmak zorundaydık. Sağ tarafında herhangi bir şey yok. Alt ve üst tarafında e-mail numaraları falan var. Biz dilerseniz direkt kutumuzun açalım arkadaşlar. Bunun içi boş. Başka bir şey yok bunun içinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kutunun önünde de sadece Samsung logosu var. Başka da hiçbir şey yok. Kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Açamıyoruz arkadaşlar. Açıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hemen mücevher karşımıza çıkıyor. Mücevheri alamıyoruz. Mücevheri şimdi böyle de yapmak istemiyorum. Almak üzereyim. Heh. Gördüğünüz gibi mücevher. Buna daha sonra geleceğiz. Burada sim iğnemiz var. Tabi bu normalde böyle çıkmıyor da kutuyu açmak zorunda olduğumuz için şunu çıkarmam lazım. Ha. Bunun içinde kullanım kılavuzları falan var arkadaşlar. Bunlara hiç girmek istemiyorum şu an. Yani bir şey yok zaten. Gördüğünüz gibi tekrar göstereyim. Bir tane adaptörümüz çıkıyor. Değerleri hızlı şarj destekli bir adaptör. Sol tarafta bir şey yok. Sağ tarafında USB girişi var. Burada değerleri yazmakta. 5 volt 2 amper, 9 volt 1.67. Bunlar belirlenmiş veriler zaten. USB kablomuz çıkmakta. USB 2.0. Bir ara 3.0 devri vardı ancak artık yok. Ve mis gibi bir buraya yapışmış bir kulaklığımız çıkıyor arkadaşlar. Bu kulaklık benim de hoşuma giden bir kulaklık. Testlerini yapacağız zaten. Tabii ki de altından bir şey çıkmıyor. Yani bir umutla açıp bakmayacağız. Normalde şurada da bir iğnesi vardı ancak o iğne dediğim gibi buradan çıktı. Cihaza kısa bir bakış atarsak arkadaşlar, bizim elimizdeki mavi renkli sürümü şöyle jelatininden ayıracağım.
Ayıralım. Dur. Ayıramıyorum. Ayırmak üzereyim. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mücevher elimizde. Mücevhere şöyle kısa bir bakış atarsak arkadaşlar. Sağ taraf gördüğünüz gibi güç tuşumuz, SD, micro sim girişi, pardon, nano sim girişimiz. Alt tarafta USB girişi ve kulaklık girişi ile birlikte hoparlör. Alt ve üstte anten çizgilerimiz var. Arka tarafımızda tarafta <laughs> 16 megapiksellik bir kamera var. IMEI kodu var. 16 megapiksellik bir kamera var arkadaşlar. Yanında flash ve kalp ritmi ölçme sensörümüz var arkadaşlar. Aşağıda işte bazı yazılar var sanırım. Bilmiyorum ben ne olduklarını. Şöyle bir ekranında
22, 59.
gösterdikten sonra yakında incelemesi gelecek arkadaşlar.
Ekran kapalı.
Şu an için biraz kullanmam gerekiyor cihazı. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.